80'lerde Türkiye'de Özal rüzgarı esiyordur. Ancak Özal sadece kendi varlığıyla gündem olmuyordur. Özal'ın bir özelliği de asker kökenli siyasilerin aksine sivil hayatıyla da gündem olması. Bu bağlantıda özellikle Özal ailesi gündemden düşmüyordu. Eşi Semra Özal Papatyalar grubuyla STK-vari çalışmalar yapmak istese de mahalledeki teyzelerin yaptığı günlerin önüne geçemez. Hatta Başbakan Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal 89 Mart ayında iş adamı sizin de tanıdığınız Pringles Reis Cem Uzan ile birlikte vergi cenneti olarak bilinen Liechtenstein'da bir şirket kurar. Özal ise Ekim ayında Cumhurbaşkanı seçildi. Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gezisinde 4 gazeteciye yurt dışından Türkçe televizyon yayın yapılmasını engelleyen bir kural yok. Dış memleketlerden bir kanal kiralayan Türkiye'de yayın yapabilir diyerek özel televizyonların nasıl hayata geçeceğinin sinyalini vermiş olmuştu. Anayasaya ve yasalara göre özel televizyon yayıncılığı yapmak suçtu. Ağustos ayında Star 1 resmen yayına başladığında ortalık karışmıştı. Cumhurbaşkanının oğlunun işlediği suç muhalefeti ayaklandırıyordu. O güne denk rakipsiz olan TRT ile Star 1 hatta mahkemelik bile olmuşlardı. Skandallar ailesi Özal'lar. Ancak bizim ilgimizi çeken kişi Özal'ın kızı. Zira Zeynep Özal da bayağı bir aktifti. Gazete manşetlerinden düşmüyordu. Zeynep'in gece hayatı da vardı. Özellikle o dönem yavaş yavaş yeniden filizlenen sanat camiasıyla arası pek bir iyiydi. Ancak Zeynep'in davulcu olarak bilinen Asım Ekren'le de bir ilişkisi vardı. Kenan Evren'in Cumhurbaşkanı, Turgut Özal'ın da başbakan olduğu 85 yılında başlamıştı bu ilişkileri. Büyük oğul Ahmet Özal aldığı televizyon kanalları, yaptığı aracılık işleriyle, küçük oğlan Efe Özal da borsada yaptığı manipülasyonlarla manşet oluyordu. Özal'ın bir de kızından gelecek skandala hiç hali yoktu yani. Ülke darbeden çıkmış ve sivil yaşam liberal hayata geçiş yapıyordu. Dolaylı olarak da bütün olaylar hep skandal potansiyeli taşıyordu. Bu yenilenme içerisinde MİT ve Emniyet de vardı. MİT'in Kontrterör Dairesi Başkanı Mehmet Eymür ve Emniyet'in parlak çocuğu Mehmet Ağar gibi. Erbil Tuşalp'in 93 yılında basılan Özal ailesini ve ilişkilerini özellikle de Semra Özal'ı anlattığı Plastik Papatya Kokusu adlı kitapta aktardığına göre yasalara göre esas görevi dış istihbarat olan MİT'ten Mehmet Eymür Başbakanlığa çağrılmış, damat adayını inceleme görevi verilmişti. Zira damat adayının etrafı biraz karanlık bulunmuştu. Yani Özal bu olayı engellemek için elinden geleni yapıyordu fakat kızı Zeynep takmıştı. Ne babasını ne başkasını dinliyordu. Ancak davulcu damatın vukuatları ve kavgaları da bitmiyordu. Hatta bu kurumların biraz derin kısımları da Asım'a bulaşmıştı. Bir gün Büyükada'da bir mekanda üstelik orkestranın arasında çalarken çok da tekin görünmeyen iki kişi yanına yaklaşmış, sen bizimle bir gel bakalım demişlerdi. Fakat damat adayı daha önceden olabilecekler konusunda bir uyarı almış, bir bahaneyle bu kişileri atlatıp sırra kadem basmıştı. Ancak tüm bunlar Zeynep Özal'ı sadece daha da fazla iştahlandırıyordu. Zeynep yıllar sonra yazdığı Bir Kadın Birkaç Hayat adlı kitabında ortaya çıkan durum nedeniyle evliliği bir zorunluluk olarak gördüğünü yazmıştı. Asım'ı korumak için evlendiğini söylüyordu Zeynep bugünlerde. Gazeteci Erbil Tuşalp yine bu olayın ciddiyetini şöyle aktarıyor. Devletin haber alma örgütünün damat kaçırma girişimi, mafya babalarının tehditleri, Damat hakkında dava açma projeleri Semra Hanım'ın muhalefeti ve Turgut Bey'in baskısı olarak. Baba Özal'ın bu kadar karşı çıkmasına rağmen sonunda Zeynep Özal ve davulcu Asım Ekren Marmara Denizi'nde Gülizar adlı bir yatta evlenmeye başarmışlardı. Devletin İstihbarat Teşkilatı'nın o dönemki başkanı General Burhanettin Bigalı nikahı engelleyemeyince İstanbul Bölge Başkanlığı'na resmi bir yazı yazarak damadın etrafının pek tekin olmadığını, yaşanan olaylardan dolayı bu işin arkasında başkalarının da olabileceğini söylemişti. Yani damat hakkındaki güvenlik soruşturması evlilikten sonra da devam ediyordu. Ancak nafile. Özal'ın başına korktuğu skandallar gelecekti. Asım Ekren ve Zeynep Özal iktidarın yumuşak karnı olmuştu zira. Davulcu Asım Ekren ticari hayatına da atılmıştı. Bağdat Caddesi'nde bir mağaza açmıştı. Bu arada bu mağaza Alaaddin Çakıcı'nın yeğeni tarafından kurşunlanmıştı. Sebebi asla anlaşılamadı. Yeğen Çakıcı ifadesinde galyana gelip havaya ateş açtığını, Ekren ile bir sorun olmadığını söylemişti. Fakat ifadesini alan emniyet mensubunun söylediği gibi koskoca Bağdat Caddesi'nde havaya atılan kurşunların Zeynep Özal Asım Ekren çiftinin mağazasına isabet etmesi pek bir manidardı. Sonra bu lüks mağaza yerine biraz daha düşük gelirli kesime göre bir mağaza açtı davulcu. Bunu da gazetelere verdiler. Amaç halkın gözünde paracı ve sosyete imajından kurtulmaktı. Fakat skandallar bitmeyecekti. Hayali ihracatlar, naylon fatura skandalları patlayıvermişti. Fakat en büyük skandal henüz yaşanmamıştı. Evliliğin birinci yılında çıkan yeni bir skandal Özal'ı en çok yıpratan olaylardan biri olacaktı. Ünlü Jaguar otomobillerinin Türkiye distribütörü olan Zeki Küçükberber evliliklerini kutlamak ve yeni doğan çocukları için çifte bir hediye vermişti. Yes, yeni bir Jaguar otomobil. İşte Jaguar terimi Türkiye'de doğmuştu. Olay ortaya çıkınca Zeki Küçükberber bu otomobil Özal ailesine duyduğum hayranlığın ifadesidir. Güle güle kullansınlar demişti. Fakat basın her gün Jaguar ile ilgili yeni bir haber yapıyordu ve işin aslı o kadar da masumane değildi. Zira Jaguar'a ait Tarabya sırtlarındaki kaçak yapı olan Jaguar servis istasyonu yıkılacaktı. Amaç bunu önlemekti yani. Rüşvet yani bildiğiniz. Turgut Özal bundan haberi olmadığını söyledi ve kaçak yapı derhal yıkıldı. Ancak skandal bir türlü bitmiyordu. Çıkmıştı bir kere. Yapılan her adım bir öncekinden daha kötü oluyor. Kriz yönetimi olmayan Özal bu işi yüzüne gözüne bulaştırıyor iyice. Olay gazete manşetlerinden inmiyor, karikatüristler Jaguar'lı çizimler yapıyorlardı. Bu esnada davulcu damadın mağaza sayısı 2'ye çıkmıştı. Ticari faaliyet alanı sadece tekstil ve iki mağazada değildi. İnşaat malzemeleri satan Marmara Yapı Malzemeleri adında bir şirket daha kurmuştu. İddialara göre devletten bazı ihaleleri daha kolay almak isteyen müteahhitler doğal olarak bu şirketi tercih ediyordu. Ardından ortakları arasında Zeynep Asım Ekren çiftinin de olduğu Karma Madencilik şirketinin maden sahaları gündeme gelmişti. Devletin elinde olması gereken bazı maden sahalarını bu şirketin nasıl işlettiği sorgulanıyordu muhalefet tarafından. Davulcu damat partiye de üye olmuştu. Hatta büyük kongre delegesi seçilmişti. Bir de danışmanlık şirketi vardı Tutex diye. Todex'le karıştırmayın. Bu arada 87 yerel seçimleri de yaklaşmıştı.
Özal çok yıprandığını fark ediyor. Düşen oyları engellemek için de böyle seçim yasalarında biraz değişiklikler yapmak istiyordu. Bu arada Doğru Yol Partisi adıyla Süleyman Demirel de sahalara geri dönmüştü ve Demirel o bilindik saksısını çalıştırmış ve çok değişik bir fikir sürmüştü ortaya. Seçimlere amblemi ve ismi ANAP'ı çağrıştıran Büyük Anadolu Partisi BANAP adıyla bir parti sokmaya karar verdi. Yani çakma bir parti sürecekti Özal'a karşı seçime. Fakat Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan itiraz ile girişim sonuçsuz kaldı. Yeni parti ismi ve amblem değişikliğine zorlanmıştı yani. Peki sizce Demirel ne yaptı? Partinin logosu davulu delen bir jaguar <laughs> olarak değişti. Olay belli. Özal'ı yıpratmak ve dalga geçmek. Bir nevi gerilla marketing diyelim biz buna. Fakat sırf Özal'la dalga geçmek için kurulan bu partinin seçimde çıkan oy oranı herkesi şaşırtmıştı. Çok ciddi iddiası olan siyasi partilerin %0'lı oylar aldığı ülkede bütün propagandası davul ve jaguar olan parti şaşırtıcı sayılacak bir oran yakalamış, %1,5'u aşan bir oy almıştı. En azından Perinçek'ten fazla. Tabii Özal'a muhalif olan bir de MHP vardı. MHP'nin seçim stratejisi İç Anadolu'da mitingler düzenlemektir. Hatta MHP'nin en güçlü olduğu şeylerden biri de saz eşliğinde sanatçıların politik parçalar söylemesi. Bunlar genelde siyasi gündemi yorumlardı. Bunlardan hiç şüphesiz en meşhuru Ozan Arif olarak bilinen Arif Şirin'di. 12 Eylül öncesi olaylara karıştığı için o yıllarda Türkiye'ye giriş izni olmayan Ozan Arif Almanya'da, Frankfurt'ta yaşıyordu. Hatta benden bilgi vereyim, o dönem rahmetli dedemin evine çok gidip gelirmiş kendileri. Yaklaşık 10 sene Avrupa'nın çeşitli merkezlerinde toplantılara katılıyordu kendisi. Hatta o dönem Naim Süleymanoğlu'nun Türkiye kaçırılışına yardımcı olduğu da biliniyor. Tabii sonra bunun kaymağını Özal yedi. Özal ve MHP çatışma noktalarının sadece biriydi bu. İşte bu davulcu damat olayına bir şiir yazıp şarkı yaptı Ozan Arif. Nereden aldın bu parayı adında. Bir dinleyelim.
10 yıl evvel öyleydi, 10 yıl sonra böyle. Bu arada yanan canların günahı neydi? Ozan Arif'in günahı neydi? İpe götürdükleri o genç genç fidanların günahı neydi? Neydi ki artık meselenin yorumunu size bırakıyorum. Memlekette değişen ekonomik açıdan ne değişti? Değişen bir şey yok. Nereden bulduğun kanunu çıkartılıyor. Hepiniz farkında mısınız? Eskiden kimsenin kimin nereden bulduğu diye bir şey mesele yoktu, belliydi. Ama şimdi kimin nereden bulduğu belli değil. Bal tutan parmağını yalıyor. O sebeple kanun çıkıyor. Kanun çıkmadan evvel türküsü çıkmıştır. Madeyin Ozan Arif. Dinlemek istiyor musunuz? Ya mühendis mühendise, işçi işçiye. Ulan nereden aldın? Nereden aldın? Bizim de branşımız nasıl olsa saz çalana her yerde öyle derler. Sazcı, çalgıcı. Çalgıcının da çalgıcıya sorma yetkisi herhalde olur. Ne dersiniz, olur mu? Olur. Yani ben saz çalıyorum diye illa saz çalana sorma. İcabında davul çalana da sorabilir miyim ya?
Sorularımı şimdiden hazırladım, cevap verecek eşşoğlu eşek hazırlansın. Şöyle.
Nasıl zengin oldun böyle? Nereden aldın bu parayı? Söyle damat söyle söyle, nereden aldın bu parayı? Eski çamur çizmesiydin, her gelenin süzmesiydin, bir davulcu bozmasıydın, nereden aldın bu parayı? Aşiretten obadan mı, anadan mı babadan mı, avantadan cabadan mı, nereden aldın bu parayı? Yalan deme kapın cıplak, anan baban topun cıplak, soyun cıplak, sopun cıplak, nereden aldın bu parayı? Çalışarak deme sus, sus. Kus damat kus, gerçeği kus. Hazine mi buldun deyyus, nereden aldın bu parayı? Evlendiğin günden beri zapt eyledin her bir yeri. Zengin, zengin kömür madenleri, nereden aldın bu parayı? Bir yırtılmış davul buldun, bulur bulmaz zengin oldun. Bu davulu, bu davulu nasıl çaldın, nereden aldın bu parayı? Tek davula vura vura kazanılmaz bunca para. Nasıl geçtin? Nasıl geçtin böyle kara? Nereden aldın bu parayı? Çubuğunun ucuyla mı, tokmağının gücüyle mi? Kaynatağın tacıyla mı? Nereden aldın bu parayı? Villa, köşk, möşk, jaguar, yat, görülmemiş bir saltanat. Öğrenelim şunu anlat. Nereden aldın bu parayı? Davul çalmak bir işten mi? Herkes çalar bu işten mi? Senin tokmak gümüşten mi? Nereden aldın bu parayı? Malla mülke battın artık, sen yükünü tuttun artık, davulu da attın artık, nereden aldın bu parayı? Davul değil benimki saz, birbirine benziyor az. Arif de pay alsın biraz, nereden aldın bu parayı?
Nereden aldın, nereden aldın, her bir şeyi birden aldın. Demesen de biliyorum, malı sağlam yerden aldın.
Ancak işin enteresan kısmı bu değildi. Ozan Arif Almanya'da böyle konserler veriyor ve popülerdi. Özal çoktan öldükten ve davulcuyla kızı çoktan boşandıktan, Ozan Arif'in de Türkiye'ye tekrar çoktan döndükten sonra bir grup Berlinli genç bu parçadan etkilenmiş olarak bir şarkı yaptı. Ama önce şu melodiyi bir daha dinleyelim. Tanıdık geldi mi? Peki azıcık bir pitch yapalım, bir daha dinleyelim. Ya şimdi tanıdık geldi mi?
Berlin, dün akşam ateş saldırısına uğrayan 5 Türk, onun içinde üçü çocuk olarak hayatlarını kaybettiler.
Kartel bir numara, en büyük, cehennemden çıkan çılgın Türk.
Kartel Türkiye'nin en büyük rap hitini çıkarmıştı. Aslında onların amacı Almanya Türklerinin durumunu, Nazi cinayetlerini hip hop yoluyla yansıtmaktı. Amerika'daki NWA gibi. Ozan Arif ise Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın bulaştığı yolsuzlukları eleştiriyordu. Ama işte sanatın güzelliği bu ya. Sorun farklı olsa da olan bir şeyden yeni bir şey çıkarmaktı bu sanat. Ozan Arif'e nereden geldi bu para, en iyisi sorma yoluyla da selam çakmışlardı.
Nereden geldi bu para, en iyisi sorma.
İşte Özal'ın kızı ve davulcu damadı Türkiye'nin en büyük rap parçasına böyle vesile oldular. İstemeseler de. Geriye bakıldığı zaman aslında bazı şeylerin asla değişmediği görülüyor. Sadece sanat konusunda biraz gerilemiş gibiyiz, değil mi?
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları, gel yanımıza.
Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler kan kardeşler.